Game Time ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Evet, bugün çok önemli bir haberi duyurmak için buradayız. Çekilişimiz var. Çekiliş var, çekiliş var, çekiliş var. Ama ne çekilişi? Evet arkadaşlar, yapmak istediğim bir açıklama var. Şu önümdeki kağıtlardan okuyorum. Ben Deniz, kameramız Berkay. Bir çekilişimiz var. Herkes katılacak ama sadece biri katılacak. Biri kazanacak. Evet, oyunumuzu açıklıyoruz. Dota 2. Creeper'lardan da patlattı.
<laughs> Eyvallah.
Lütfen çocuklarınızı pistten alın. Evet arkadaşlar, Emre tamam, havai fişek patlatmayı kes. Havai fişek patlatmayı kes. Dekoru kırdım. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi çekilişimiz var. Sizden yapmanızı istediğim videonun altına Steam ID'nizi, ID, hani var Steam ID. Onu yazmanız, channel'da subscribe olmanız ve bu videoyu likelamanız ve paylaşmanız gerekmektedir. Facebook'ta, Twitter'da. Eğer bunu yapmayan kişiler katılamayacaklar. Çok üzgünüm. Katılsanız bile abicim onu alamayacaksınız. Havai fişek patlatmayı kes. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videonun altına Steam ID'nizi, adınızı yazmanız gerek. Channel'ımıza subscribe, yani abone olmanız gerek. Abone olmanız gerek. Bu videoyu Facebook'ta veya Twitter'da paylaşmanız gerek. Ve böylece Dota 2 kazanmaya hak kazanacaksınız. Yanlışlıkla uçtum.
Sen bence otur da oturduğun yerden anlat.
Aynen abi. Daha mantıklı. Evet arkadaşlar. Oğlum bana bak. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Hepinize teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Ama abi bir dakika, ben videoyu klasik bir şekilde bitirebilir miyim? Çok güzel bir şekilde bitirmek istiyorum.
Ha no no no. <laughs> Hayır. Hayır.
Evet abi.
Hayır oğlum, ben bok ettik bizi.
Abi bitirdin mi?
Hadi. Hayır.
Kapat. Tamam. Hadi boşa boşa mayın.
Bitirdim, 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 bitirdim. Boşu boşuna uğraş, bitirdim. Bitti, bitti, çoktan bitti abi.
Patlatacağım ki.
Patlat, bitti.
Abi. Kaç.
Bitti ki oğlum.
<laughs> Kanka hadi.
Bu <laughs> videodan bu kadardı arkadaşlar.
TNT yolla.
Çekilişe katılmayı unutmayın.